Allah'ın 99 ismi, Esmaül Hüsna. 1. Allah tüm isim ve sıfatları kendinde toplayan. 2. Erkrahman rahmetiyle muamele eden, esirgeyen. 3. Erkrahim merhamet eden, bağışlayan. 4. Elmelik mülkün gerçek sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. 5. El-Kuddüs her türlü eksiklik ve ayıplardan münezzeh olan. 6. Es-Selim kullarını selamete çıkaran. 7. El-Mümin gönüllerde iman ışığı uyandıran. 8. El-Müheymin gözeten ve koruyan. 9. El-Kaziz mağlup edilmesi asla mümkün olmayan. 10. Else bir istediğini mutlak yapan, dilediğine muktedir olan. 11. El-Mütekebbir her şeyde büyüklüğünü gösteren. 12. El-Halık her şeyi yoktan var eden. 13. El-Bâri her şeyi uygun bir tarzda ve birbirine uygun yaratan. 14. El-Musavvir her şeye bir şekil ve hususiyet verip tasvir eden. 15. El-Gaffir kullarının günahlarını örten, günahlarını bağışlayan. 16. El-Kahhar her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. 17. El-Vahhab çok fazla ihsan eden. 18. Erkrezzak bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan. 19. El-Afetti her türlü zorlukları kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. 20. El-Yalim her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ebedi ve ezeli olan. 21. El-Kabit dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan. 22. El-Abasıt dilediğine bolluk veren, açan, genişleten. 23. El-Hafıd yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan. 24. Er-Rafi yukarı kaldıran, yükselten. 25. El-Muiz izzet verip ağırlayan. 26. El-Muzil zillete düşüren, hor ve hakir eden. 27. Es-Semi her şeyi işiten. 28. El-Basir her şeyi gören. 29. El-Hakem her işte hikmet ve adaletle hükmeden. 30. El-Yadl son derece adaletli olan. 31. El-Latif işlerin bütün inceliklerini bilen. 32. El-Hahir her şeyin iç yüzünden, gizli tarafından haberdar olan. 33. El-Halim yumuşak davranan, hilmi çok olan. 34. El-Kazim pek azametli ve büyük olan. 35. El-Gafur çok bağışlayan, mağfireti çok olan. 36. Eş-Şekur kendi rızası için yapılan iyi işleri ziyadesiyle mükafatlandıran. 37. El-Yali çok yüce, pek yüksek olan. 38. El-Kebir büyüklüğünde hudut olmayan. 39. El-Hafız yapılan işleri bütün tafsilatıyla, ayrıntılarıyla tutan. 40. El-Mukit yaratılmış her şeyin azığını veren. 41.
El-Hasib herkesin hayatı boyunca yaptıklarının hesabını soran. 42. El-Celil azamet sahibi olan, ululuk sahibi olan. 43. El-Kerim çok ikram edici, keremi ve mağfireti bol olan. 44. Er-Rakib bütün varlıklar üzerine gözcü olan. 45. El-Mücicib dua edenlerin dualarını kabul eden, isteklerini veren. 46. El-Vasi lütfu bol olan. 47. El-Hakim emirleri, kelamı ve bütün işleri hikmetli olan. 48. El-Vevet iyi kullarını seven, sevilmeye ve dostluğa hakkıyla layık olan. 49. El-Mecid şanı çok büyük ve çok yüksek olan. 50. El-Bais ölüleri diriltip kabirlerinden çıkaran. 51. Eş-Şehit her zaman ve her yerde hazır ve nazır olan. 52. El-Hak vacip ul vücut olan, varlığı hiç değişmeden duran. 53. Elvivekil işlerini kendisine bırakanların işini düzelten ve her şeyin iyisini temin eden. 54. El-Kavi pek kuvvetli, pek güçlü olan. 55. El-Metin çok sağlam olan. 56. Elvaveli iyi kullarına, gerçek müminlere dost olan. 57. Elhamid her türlü hamd ve övgüye layık olan. 58. El-Muhsi istisnasız her şeyin tek tek sayısını bilen. 59. El-Lübebdi bütün mahlukatı maddesiz ve örneksiz olarak ilk baştan yaratan. 60. El-Muid yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan. 61. El-Muhyi ihya eden, dirilten, can bağışlayan, sağlık veren. 62. El-Mümite ölümü yaratan, öldüren. 63. El-Lehediri, tam ve mükemmel manasıyla hayat sahibi. 64. El-Kayyum gökleri, yeri ve her şeyi tutan. 65. El-Vacid istediğini, istediği vakit bulan. 66. El-Macid kadri büyük, keremi bol olan. 67. El-Vahid tek olan. 68. Es-Samet sığınacak tek dayanak olan. 69. El-Kadir her şeye gücü yeten, her istediğini yapmaya kadir olan. 70. El-Muktedir kuvvet ve kudret sahipleri üzerinde dilediği gibi tasarruf eden. 71. El-Mukaddim istediğini ileri geçirip, öne alan. 72. El-Muahhir istediğini geri koyan, arkaya bırakan. 73. El-Evvel başlangıcı olmayan, ilk olan. 74. El-Dahir sonu olmayan, sonsuz olan. 75. Ez-Zahir açıkça bilinen, aşikar olan. 76. El-Batın gizli olan. 77. El-Vavali her şeyi tek başına idare eden. 78. El-Müteali aklın mümkün gördüğü her şeyden, her hal ve tavırdan münezzeh olan. 79. Elber kullarına iyilik ve ihsanı, nimetleri bol olan. 80.
Et-Tevvab tövbeleri kabul eden. 81. El-Müntakim suçluları adaletiyle cezalandırıp intikam alan. 82. El-Vafüv affi ve rahmeti çok olan, bağışlayan. 83. Er-Rauf pek acıyan, lütuf ve merhametle pek esirgeyen. 84. Malikül Mülk mülkün ebedi sahibi olan. 85. Zül, Celaldi vel İkram her türlü büyüklüğün, her türlü keremin sahibi olan. 86. El-Muksıt bütün işleri birbirine uygun ve denk yapan. 87. El-Cami istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan. 88. El-Gani çok zengin olan. 89. El-Muni istediğini zengin eden. 90. Elmani bazı şeylerin meydana gelmesine müsaade etmeyen, engelleyen. 91. Eddar elem ve zarar verecek şeyleri yaratan, hüsrana uğratan. 92.
اللهم أمنا مما نخاف وأعطنا ما نرجو وارزقنا يا كريم باسمك الأعظم، يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد.
Ennafi hayır ve menfaat verecek şeyleri yaratan. 93. Enor alemleri nurlandıran.
نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
94. Elhadi hidayete ve doğru yola erdiren. 95. Elbedi örneksiz, misilsiz, hayret verici nis alemler icat eden.
اللهم ارزقنا حبك وحب من يحب.
96.
اللهم إنا نتوجه إليك بوجهك الكريم، ونتضرع إليك برحمتك الواسعة أن تفرج هم كل مهموم، وتنفس كربة كل مكروب، وتزيل غم كل مغموم، وتشفي سقيم كل مريض، وتعتق رقاب كل مأسور، وتفك أسر كل مظلوم.
52 varlığının sonu bulunmayan, ebedi olan. 97. Elvaris servetlerin gerçek sahibi olan. 98. Erreşit bütün işleri ezeli takdirine uygun bir nizam ve hikmet üzere sonuna ulaştıran. 99. Es-Sabur çok sabırlı olan.
يا الله يا رحمن.